Fenüs Bilim Sınav Analiz Programı'nı ilk açtığımız zaman direkt karşımıza kullanımını açıklayan bir kısım çıkıyor. Burada neler yapacağımız aşamalı olarak belirttik ama şimdi bir de videoda görmüş olalım. İlk olarak e-okul listesine tıkladığımız zaman bu kısmı direkt e-okul hızlı ders notu girişinden öğrencilerimize hemen sağ tıklayıp kopyala da yapabiliriz ya da Ctrl C ile de yaptıktan sonra burada şu iki sütunu öğrenci numarası ve adını belli bir noktaya kadar seçtikten sonra yapıştırıyoruz. Karşımıza bu uyarı çıkacak. Yapıştırdığınız veriler seçiminiz aynı boyutta değil, yeniden yapıştırmak ister misiniz diye. Buna tamam dedikten sonra öğrencilerimiz buraya yerleştirelim. Daha sonra hemen bizi buraya yerleştirdiğimiz öğrenciler benim not girişinde ve analiz değerlendirme kısmında çıktı. Şimdi burada ilk yapmamız gereken şey sınavda sorduğumuz soruların kazanımlarının neler olduğunu yukarıdaki soru kazanım kısmına yazmamız, bu soruların kaçar puan olduğunu alttaki soruların puan değerleri kısmına yazmamız. Benim hazırlamış olduğum sınav kağıdında ilk sorumun kazanımı bu gördüğünüz. Mevsimlerle ilgili ve bu sorum benim 10 puan. Hemen şu kısma yapıştırıyorum. Daha sonra bu sorum kaç puanmış? Buraya da 10 puan şeklinde yazıyorum. Ve benim buraya yazmış olduğum kazanımların direkt analiz değerlendirme kısmında birinci kısma geliyor. Sonra ben tekrardan ikinci sorunun kazanımını alıyorum. Buradan kopyalıyorum. İkinci puan sorum da benim 12 puanmış. Onu da hemen önce kazanımını buraya yapıştırayım. Sonra puanımı da belirteyim. Şimdi belirttikten sonra gördüğünüz gibi şu en sonda sınav notu ben buraya puanları girdikçe şurada artıyor baktığımız zaman 32 oluyor. Ben yan tarafa şu an diyelim ki 15 puanlık soru girdim. Gitgide puanlarım artıyor. Şimdi gelelim asıl kısma. Burada öğrencilerim ilk puandan diyelim ki ne kadar bir başarı elde etti. İlk öğrencim 10 puan almış olsun. İkinci öğrencim 10 puan almış olsun. Üçüncü öğrenci 5 alsın. Dördüncü öğrencim hiç puan alamadı. Beşinci öğrencim puan alamadı. Sonra 10 puan aldı. Ben buraya şu öğrencilerin hangi sorudan kaç puan aldığını yazdığımda aynı zamanda en sonunda onların sınav notları da çıkıyor. Diyelim ki ben ilk öğrencimin aldığı bütün notları yazdım. İkinci puandan da tam puan aldı. Üçüncü sorudan da tam puan aldı. Dörtten de tam puan aldı. Beşten diyelim tam puan almadı. Öğrencimin burada en sondaki not ortalaması artıyor. Daha sonra aşağıya doğru indiğimizde birinci sorunun kazanımı, mevsimlerle ilgili olan kısımda mesela sınıfın başarısı %58. İkincisi benim buradaki soruda kazanımdaki başarı oranı direkt analiz değerlendirmede karşıma çıkıyor.
Birinci sorunun kazanımıyla alakalı başarı oranım %58 ve bununla ilgili neler yapabilirim? Bunu da bizler çıktıya aldıktan sonra dolduruyoruz. Şimdi tekrardan not girişine geldiğimizde bir de düşük olsun ortalama. İkinci soruyu benim sadece tek öğrencim yapabilsin. İkinci öğrenci yapamadı, 3 yapamadı. Bunları böyle yazdığımda baktığım zaman benim aşağıya indiğimde ikinci sorumun ortalaması %23 oluyor ve direkt hemen burada da onun soru başarı oranı karşıma çıkıyor. Tüm soruları bu şekilde not girişine yaptığımda onlar analiz değerlendirme kısmında karşıma çıkmış oluyor. Şimdi diyelim ki benim sınıf listemde boş satırlarım kaldı. Hemen bu satırlarımı aşağıdaki sarı noktaya kadar, sarı kısma kadar seçip direkt sağ tıklayıp silden tüm satır sil yapabiliyoruz. Daha sonra yukarıda diyelim ki sorum 10, benim sınavım 10 puanlık. Sütunları seçip gri kısma kadar sağ tıklayıp sil deyip tüm sütun diyebiliyoruz. Ve böylece benim buradaki analiz değerlendirme kısmı gerçekleşmiş oluyor. Aynı şekilde benim analiz değerlendirme kısmında kalan aşağıdaki işte bu kazanım kısımlarından şu kısmında direkt sağ tıklayıp sil deyip tüm satır yaptığımda benim hem not girişim tek tek hangi öğrencinin hangi soruya nasıl yanıt verdiği, kaç puan aldığı hem de genel sınıf olarak öğrencilerin hangi kazanımı anlamakta zorlandığı, hangi kazanımı gayet iyi anladığını burada görmüş oluyoruz. Teşekkür ederiz.